<clears throat> Bu gördüğünüz tüy yumakları bir arabanın döşemesine verilebilecek en büyük zararı vermektedir. Köpek tüyünde bulunan istenmeyen koku, kalıntı ve hatta bakteriler aracınızın döşemesi üzerinde kalıcı izler bırakabilir. <clears throat> Köpekleriniz çok tatlıymış ama maşallah. Ama bırakın. Hayat kısa. Köpeklerin de gezmeye hakkı var. Hem onlar bizim en sadık dostlarımız değiller mi? Bırakın köpekler havlasın. Bırakın özgürce seyahat etsinler. Hem arabadır kirlenir, Divortex'le temizlenir. Kahve lekesi bile. Nasıl mı? Divortex, yeni nesil araç kimyasalı.